Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Altın fiyatları e, çok önemli ortalamalarını yukarı geçti ve daha önce de bahsetmiş olduğumuz olumlu seyir devam etti. Nereye kadar ulaştı? bin iki yüz altmış üç. Hemen şöyle dünkü bin iki yüz altmış iki kapanışını eğer dikkate alacak olursak hemen şöyle bir e, karşılaştırma yapalım. Gram altın, ons altın bin iki yüz altmış iki. Ee, dün tabii oluşan harekete baktığımızda bin iki yüz elli bir üzerinde bin iki yüz altmışı görüyoruz. altmış sekiz bölgesini görüyoruz. altmış şu an için bir potansiyel direnç olarak karşımıza çıkıyor. bin iki yüz elli bir üzerinde kaldığı müddetçe tabii ki daha önce de bahsetmiş olduğumuz bin üç yüzlere doğru istek e, devam edecektir demiştik ve e, bin iki yüz seksen sekiz görüldüğü üzere bin iki yüz seksen sekiz oldukça önemli bir nokta. bin iki yüz seksen sekize doğru istek aylıklar tarafında devam etmesi için bin iki yüz, daha doğrusu oluşması için bin iki yüz altmış sekiz üzerine bir kapanış gerekiyor ki bin iki yüz seksen sekiz bin üç yüzleri kısa sürede görelim. En azından günlükler, haftalıklar babında baktığımızda bin iki yüz elli birin önemli bir e, geçiş bölgesi olduğunu, şu an bu seviye üzerinde olduğunu düşünecek olursak hemen günlüklere bakıyoruz. Günlüklerde bin iki yüz elli dokuz bin iki yüz elli sekiz önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor ki bu sabah itibariyle burası test edilmiş bin iki yüz elli yedi seksen beş, yani bin iki yüz elli sekiz, bin iki yüz altmış üç de günün önemli direnci olarak karşımızda ama daha çok satıcılı taraftan, yani kar realizasyonu şeklinde seyreden bir hareket görüyoruz. bin iki yüz elli sekize eğer burada düşünecek olursak hemen bin iki yüz elli sekizin altındaki hareketlerde bin iki yüz elli bire kadar potansiyel olabilecek çok normal diyebileceğimiz bir kar realizasyonundan bahsediyoruz. Çünkü dünkü hareket oldukça sert gelişti ve bu e, haftalıklar tarafında da çok önemli ortalamaların üzerine atmasına neden oldu ki oldukça önemli. Çünkü eğer bu hafta e, burada e, bin iki yüz elli yedi, bin iki yüz elli beş gibi seviyeler üzerinde kapanışlar görecek olursak tabii bin iki yüz altmışa yakın kapanış çok daha önemli olacak. Dolayısıyla bin iki yüz seksen sekiz bin üç yüzleri önümüzdeki günlerde konuşuyor olacağız. Günlüklerde de bahsetmiş olduğumuz altmış üç altmış beşin önemli direnç olduğundan bahsedebiliriz. Eğer bin iki yüz elli sekiz aşağı kırılmayacak olursa, üzerinde kalacak olursa tekrar bin iki yüz altmış beş ve bin iki yüz altmış altıları belki de denemek isteyen bir e, süreçten bahsedebiliriz. Şu an için altın fiyatlarında trend e, bize güçlü seyrin arkasından bugün bir normal diyebileceğimiz bir kar realizasyonunu gösteriyor. İsterseniz bir e, gram altın tarafına bakalım. Gram altında bahsetmiş oldum. yüz kırk beş, yüz kırk dört, yüz kırk beş test edildi. Hatta yüz kırk beş e, seviyesinin de üzerine bugün çıkan hareketi görüyoruz. yüz kırk altıyı görüyoruz. Ama dünkü kapanışı gördüğümüzde yüz kırk dört altı yüz yetmiş, hemen şöyle bir yüz kırk dört altı yüz yetmiş girelim günlük.
altı yüz yetmiş beş olarak alıyoruz. Günlüklerde yüz kırk beş yüz yetmiş üzerindeki harekette yüz kırk altı zaten bu sabah itibariyle gördüğümüzde görülmüş. yüz kırk beş yüz yetmiş beş e, önemli bir geçiş bölgesi. Güne dair en azından şu anki durumda baktığımızda bu seviyede olduğunu görüyoruz. Aşağıda yüz kırk dört altı yüz görülenin düşük seviye. Yani günlüklerde aslında pivot bölge görülmüş. Şu an için yüz kırk beş önemli bir e, geçiş bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bugün bu seviyenin altında da ihlaller görebiliriz ama yukarıda yüz kırk beş, beş yüz yetmiş beş, yüz kırk beş, yedi yüz yetmiş beş gibi gün içinde denemeler normal olacak gibi gözüküyor ama biz genel trend açısından baktığımızda çok önemli ortalamalara yakın olması babında önemli direnç olarak burayı görüyoruz. Bu noktada izlenebilir. Evet, şimdi e, gram altında ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.